Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bugün Konya'dayız. Konya merkezdeyiz. Genet Tarım ve Hayvancılık İşletmesi'ndeyiz. Normalde hep süt işletmesine geziyorduk. Bu sefer besi işletmesi, yani kesimlik dana, besilik dana işletmesindeyiz.
Tamam zaten.
Damızlık düve de var işletmemizde.
Evet.
İşletme sorumlularımızdan Mustafa abi sağ olsun bize yardımcı olacak bugün. Şöyle ilk başta hayvanlarımıza bir bakmaya başlayalım. Yani işletmede herhalde gördüğüm kadarıyla simental, Holstein, Limuzin, Şarole her türlü hayvan mevcut arkadaşlar.
Şavrole.
Ortalama kaç aylıklar burada abi?
Burada on iki ay, on dört aylık, on üç aylık falan var burada. Büyük yani.
on üç aya kadar burada hayvanlar mevcut arkadaşlar.
Var.
Besi üzerine daha çok ama düvelik de gebeleştirip düve şeklinde de veriliyor bu işletmede arkadaşlar. Ortalama abi kaç aylık besi danalarını alıyorsunuz ve düveleri alıyorsunuz?
beş altı aylık.
beş altı aylıkken ilk başta işletmeye bu hayvanlar alınıyormuş arkadaşlar. Şu an ortalama bölgede dana kesim fiyatları hakkında bilginiz var mı?
dört yüz seksen falan o araydı.
dört yüz seksen civarı arkadaşlar. Şu an İç Anadolu bölgesinde ortalamamız bu şekilde zaten. Yaklaşık arkadaşlar dört beş padok bu şekilde hayvan var. Hepsini bugün gezeceğiz. Şöyle diğer tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar şurada da maşallah çok güzel bir şarole mevcut. Şöyle yakından görelim. Arkasını görebilirsiniz. Düve mi bunlar abi?
Evet. Daha hiç yavrulamadım bunlar.
Bak daha ikisi de maşallah birbirinden güzel hayvanlar. Kaç kilo canlı bunlar abi şu an? Ortalama?
Vallahi ortalama canlı yedi yüz ben gelir tahmin.
Bence de bir yedi yüz kilosu var bunların.
Evet, var var. Çünkü daha daha kilo alır. Eğer yemlemeyi de şöyle şey vermiyoruz yani.
Daha bunlar alır.
Eğer bir yeme
Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi dizlere kadar çamura giriyorlar. Örgütülü boyları bu kadar küçük değil hayvanların. Burası genelde arkadaşlar kurbanlık bölümü.
kurbanlık.
Genel olarak doğu malı mı bunlar abi? Doğu tarafından mı?
Şu ufaklar doğum.
Şu ufak hayvanlar doğu arkadaşlar.
Ufak hayvanlar doğum.
Yaşları var ama bunlar yerli, yani küçük oluyorlar arkadaşlar.
Var.
Boynuzlarından anlıyorsunuz. Boyu ufak ama yaşları olan hayvanlar.
Var var.
Genelde bir yaşını geçmiş bunların hepsi. Bir buçuk yaşında. Şu boynuzlu olan ne böyle abi? Kocaman boynuzları.
Bu Edirne'den geldi işte.
Edirne'den mi?
<laughs>
Maşallah şunun boynuzlarına bakar mısın? <laughs> Bu düve mi?
Evet. Ya ikinci buzağısını.
Yoksa inek? Bu bir yapmış arkadaşlar.
Bu da yani öyle yaşlı diye hayvan.
Bir yapmış. Şöyle
Şunlar düve bak.
bu tarafta şöyle önümüzdekiler düveler.
Şu Allah hoştayım.
Bunlarda gebelik var mı aralarında?
Yok baktırdık. Evet.
Bunlarda gebelik yok arkadaşlar.
Bu kapalı ahırımızda mevcut mu?
Evet.
Şöyle diğer ahırımıza da bakalım. Arkadaşlar yaklaşık bir dediğim gibi en az altı padok hayvan mevcut. Şöyle burası da dana bölümü yine tekrar.
Evet, besi.
Burası da yine besilik danalar arkadaşlar şöyle mevcut.
İstersen ayağınız böyle şey etmesin.
Şöyle boynuzlarına maşallah. Burada da genelde simental ağırlıklı hayvanlar var.
Mandofon, simente.
Günde kaç defa besliyorsunuz abi hayvanları?
İki öğün.
Günde iki öğün.
Evet.
Sabah kaç, akşam kaçta?
Sabah altı buçukta yemleriz. Akşam da aynen.
Sabah, akşam altı buçuk arası arkadaşlar. Günde iki defa besi hayvanı besleniyor. Yani besi işletmesinin güzel yanlarından biri bu. Yani toplam işletmede kaç tane hayvanımız var?
beş yüz yirmi.
Ortalama beş yüz yirmi adet de işletmede hayvan mevcut arkadaşlar. Yani günlük kilo artışlarına da ara ara bakılıyor. Ortalama daha önceden söylediğimiz gibi günlük iki kilo aldırma hedefi var. Ama şu iki tane şaroleye hayran kaldım maşallah hayvanlara. Arkadaşlar şarole ırkı ne demek olduğunu şöyle arka yapısına bakınca anlaşılıyor. Yani Belçika mavisini bozar bu abi şu an. Belçika mavisini bozar gerçekten.
Bozar. Bozar, bozar. Hakiki.
<laughs> Danayı bile bozar bu hayvan. Yani ışıktan parlıyordur belki, çok net göremiyorsunuz arkadaşlar ama gerçekten güzel hayvan. Şimdi gebe ve normal düvelere doğru geçeceğiz arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar güvercinler mevcut. Güvercinlere bakıyorsunuz mu abi?
Bahar.
Oh. Oyun kuşları arkadaşlar, şöyle mavi ala güvercin, kaz. Az önce bayağı kaz da gördük. Bak şöyle arkadaşlar bayağı da kaz da mevcut. Şimdi de düve bölümüne geldik. Genel olarak Holstein ağırlıklı düvelerimiz mevcut. Akbaş da var arada, Simental de var. Abi işletmede her zaman düve satışınız mevcut mu?
Mevcut.
Her zaman düve satışı var arkadaşlar. İsteyen Genet'e gelip direkt bir tane de toplu olarak on tane de yirmi tane de düve alabilir. Ortalama altı aylık satışlarınız mı oluyor?
Evet.
Nasıl oluyor?
altı aylık, sekiz aylık onun şeyini
altı, yedi, sekiz aylık gebe düve satışları mevcut işletmede. Şöyle gerçekten güzel hayvanlar mevcut.
Neredeyse hepsi kabak sayılır. Arada boynuzlu da var ama çok az. İki tane gördüm sadece koskoca işletmede. Arkadaşlar burada dediğim gibi Genet'e ulaşıp, abi buranın adresi ne olarak geçiyor? Konya
Konya Çomaklı Meram.
Konya Meram Çomaklı Mahallesi mi?
Meram Çomaklı Mahallesi, evet.
Çomaklı Mahallesi Genet Tarım ve Hayvancılık yazarsanız navigasyona buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. İnternetten de ulaşabilirsiniz. Yorum olarak da atabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. İzlenme sayımız iyi, abone sayımız yeterli değil arkadaşlar. Buradan da ona değinelim. Şöyle güzel simental de var arkadaşlar. Akbaşlar da çok güzel akbaşlar da gördüm içeride.
Evet.
Şurada da diğer besi bölümüne bakalım. Arkadaşlar besi işletmeli genelde daha kolay süt işletmesine göre. Çünkü günde iki defa bakım yeterli oluyor. Ama besinin de geliri olmadığı için hep içeriden yiyor. Bu da dezavantajı. Maşallah burada da bayağı hayvanımız mevcut. Burada da herhalde beş ile on aylık, on iki yaşına kadar hayvanlar mevcut.
Evet.
Önlerinde hala yemleri var. Acıktıklarında devam ediyorlar besbelli. Şöyle bakınca işletmeye hayvanların genel olarak formlarının hepsi iyi. Demek ki rasyoncunuz güzel iş çıkarmış abi.
Evet.
Güzel bakılmış hayvanlarınıza. Hasta hayvan da görmedik maşallah. Güzel hayvanlar. Şöyle yatan hayvanları görüyorsunuz. Genelde geviş getiriyorlar. Şöyle boynunu yere koymuş bir simenter. <laughs> Uyuyor. <laughs> Siz kaç senedir işletmedesiniz abi?
on beş senedir.
on beş senedir aynı işletmedesiniz maşallah.
Evet.
Siz de Konyalı mısınız?
Aksaraylı mı Konyalı olduk gayrı. Konyalı, evet.
Buralı mı oldunuz? <laughs> Aynen.
Konyalı.
Konyalı oldunuz artık siz de. Siz simentalcisiniz anladığım kadarıyla. Siz simentalleri daha çok seviyorsunuz.
Evet. Daha çok seviyoruz.
Ben de simentalciyim yani.
Evet.
Genelde simental hayvanı daha güzel duruyor. Ama işletmenin genel olarak yüzde yetmişi erkek herhalde gördüğüm kadarıyla.
Erkek erkek.
Aynen yüzde yetmişi erkek. Besi olarak da dana satıyor musunuz? Mesela gelip de on aylık on iki aylık dana sat, onu satmıyorsunuz.
Yok. Satmıyoruz.
Direkt onları siz kesime kadar bakacaksınız.
Evet. Evet.
Arkadaşlar sadece gebe düve satışı var işletmede. Besi danaları genelde satılmıyor. Kendileri kesime kadar bakıyor. Şöyle ilerleyelim. Şu en sondaki hayvanları da merak ettim.
Bu besi danalarını seçerken işletme sahibi ile müdürünüz birlikte herhalde karar veriyor.
Evet. Evet, genellikle iş, işletme sahibimiz.
Hasan abi de birlikte geliyor.
Evet. Evet.
Erzurumlu Hasan abimiz.
Kendi, kendi de giriyor, seçiyorlar. Patronumuz.
Anladım. Patron. <clears throat> Yani benim dilim döndüğünce anlatayım arkadaşlar. Besi danasında özellikle zaten bir hayvanın yani bacaklarının kalınlığına da bakılıyor. Zaten hayvan hasta olup olmaması çok önemli. Anne babası, annesine de bakılıyor. Babanın tohumuna bakıyorlar. Orada babanın genetiğine bakıyorlar. Yani birkaç tane kriter var. Ama genelde bir beş altı aylık hayvan aldıkları için o hayvanlar belli etmeye başlıyorlar kendilerini zaten. Şöyle yatan simentelimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir hayvan şu şekilde geviş getiriyorsa bu hayvanda hiçbir problem yok, sıkıntısı yok, hastalığı yok. Onun arkasında gördüğünüz akbaş ayakta olan da gördüğünüz gibi gayet formu güzel. Ayak basışı olsun. Arada montfon da görüyorum. Montfon da var bak.
Var. Mandofon da var.
Onların kilo alımı nasıl abi?
E, simentellerden sonra hemen hemen onlar da iyi.
Holstein'den iyi, simentalden kötü diyelim.
Evet, iyi. Arı, arı simenteller güzel.
Arası.
Şu simentelden bak, şey, mandofondan bak, akbaş.
Aynen, aynen.
Güzel.
Ama Şarole de bir o kadar iyi hayvan.
Tabii şavla. Benim şeyim, favorim simentel.
Siz simentalcisiniz. Ben, benim gibi ben de simentalciyim.
<laughs> Simentel.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar işletmedeki besi hayvanlarındaki en büyük problem genel olarak ciğer hastalığıdır. Yani kapalı alanlarda bakanlarda kendi dışkısı sidiği ciğerlerini mahveder. Onun için açık besi özellikle olursa yani daha rahat nefes alışverişi olacağı için bu hayvanlarda ciğer problemi çok az rastlanır. Tabii ki üşütmesiyle de alakalı. Gördüğünüz gibi bir kapalı, bir kısmı kapalı işletmenin genelde açık. Genel olarak hayvan kolay kolay üşümez arkadaşlar. Yeter ki yeterli besini alsın, yeterli kaloriyi alsın yediklerinden. Bu da iş önemli olan rasyoncu ki iyi bir rasyoncuyla çalışırsanız hayvanlarda ne tırnak hastalığı oluyor, ne mide problemi oluyor. Genel olarak süt hayvanlarında da ne meme problemi oluyor. Rasyoncu çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da kuzular var.
sekiz dokuz tane.
Bunlar büyüyene kadar burada mı kalıyor?
Evet.
Ha şuna bak, şuna geldi bize yanımıza ya. <laughs>
Nasıl diyoruz? Yem verecek değil. Yem verecek.
Bunlar kesime mi gidiyorlar genelde abi?
Genelde kesime. İsteyen olursa satıyoruz yani.
Bunlar genelde kesimlik.
İsteyen
Bu bir tane de büyük var aralarına bak.
Var onları sürünün malı da hastalıyor. Seçiyoruz. Burada tedavisini yapıyoruz.
Hmm.
Tekrar sürüye süreriz onları.
Burada da kangallar mevcut. Şöyle anneleri kangalların. İki tane de yavrusu, iki tane de erkek yavrusu varmış. Onlar artık işletmenin içinde geziyorlar. Nerede olduklarını bilmiyoruz. Şöyle uzakta gördüğünüz gibi, belki kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Mavi çadırın sağ tarafında babaları mevcut. Bağlı o. İşletmede koyun da var abi sizin.
Evet, var koyun da var.
Kaç tane koyunumuz var?
Koyunumuz var.
üç yüz tane de koyun var. Bunları ne yapıyorsunuz? Kesimlik mi bakıyorsunuz? Damızlık mı satıyorsunuz?
Damızlık bunlar, yavrularını işte kestiriyoruz. Kuzularına bakıyoruz, büyütüyoruz.
Yavru, bunlar üç yüz tane damızlık koyun var işletmede. Yavrularını da kuzuları satıyorsunuz. Kesimlik veriyorsunuz.
Evet, evet. Damızlık isteyen olursa da onu da veririz yani.
Damızlık isteyen olursa o şekilde de veriliyor arkadaşlar. Şöyle gel. Annemiş ve kızıma bak maşallah. <laughs> Bunun kaç aylık abi bu kaç? iki aylık, ortalama iki aylık arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz.
İki aylık.
Herhalde Sivas'tan mı geldi bunlar da?
Evet, Sivas'tan geldi.
İlk, annelerinin ilk yavrusu Sivas'tan getirmiş işletmenin sahibi arkadaşlar.
Annelerin ilk yavrusu.
Hasan abimiz bunları iki tane orijinal çok güzel kangal. O tarafa doğru ilerlemedik. Şöyle koyunları da uzaktan görüyorsunuz. Arkadaşlar az önce erkeğe gidip görmeyeceğiz dedik ama dayanamadım. Bir gidip göreyim dedim. Şurada Sivas'tan gelen baba. Bayağı sizin burada boru da mevcut abi, her yer su borusu olmuş.
Tarım.
Tarım uğraştığınız için.
Dediğim dedim tarım, o da bak keyfi.
Oh maşallah arkadaşlar. Orada da bir tane var.
Sen bunu niye hale getirdin sen böyle?
Oh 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 oh.
Dur, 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 dur.
Oh maşallah. Arkadaşlar şöyle Sivas'tan gelmiş orijinal
Ben yapsam öyle yaparım. Dur, dur bak.
kangal.
Dur.
Heyecanlandı.
Salacak diyor, salacak.
<laughs> Heyecanlandı. <laughs>
Dur, dur, dur. Gel, gel.
Abi bu bize bir şey yapmasın.
Gel, gel, gel.
Sen gel yanıma.
Gel, gel, gel. Gel, hop, hop, gel. Gel, sevdir, sevdir, gel. Gel, gel, korkma, korkma, sevdir.
Bu da bunların yavrusu mu abi? Bu, bu başka mı?
Yok, bunlar ayrı. Bunlar.
Bu ayrı bir.
Bu da Malaklı kırması.
Bu Malaklı kırması.
Yok, yapma sen.
Şu Sivas'tan gelen Kangal orijinal. Bu da Malaklı kırması arkadaşlar maşallah. Bu kaç yaşında demiştin abi?
Bir yaşına yakın yani. Tam girmedi bir yaşına.
Daha bir yaşında değil maşallah abi. Nasıl bir fizik bu ya? Senin oğlanın sevdiği bu mu?
<laughs> İkisi sevilen şu.
Yoksa o o. O dişi mi erkek mi?
Erkek.
O da erkek.
Ama çok güzel buluşuyor. Korku yok.
Onda mı? <laughs>
Salıverdin mi köpeklerin geri alıp gidiyor. Hiç korku yok.
Şöyle.
Bu da aynı. Bu da aynı.
Bu bekçilik yapıyor burada. Saldınız bunu.
Evet. Bağlıydı bu da dolaşsın diye tek tek salıyoruz ya.
Anladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun bir süredir şu şekilde yakından görmemiştim. Şöyle orijinal kangalları. Maşallah çok güzel. Oğlum. Maşallah. Arkadaşlar koyunların çobanı da var. Dışarıda da geziyorlarmış. Koyunculuk mantıklı mı abi sence?
Mantıklı. Yani koyunculuk da mantıklı.
Koyunculuk.
Koyunculuk şeye göre daha mantıklı koyunculuk.
Koyunculuk da mantıklı.
Şeyi az. Ha maliyet düşük.
Maliyet daha düşük değil mi? Gider daha da aslında.
Evet.
Heh, şöyle bizi takip ediyor. Arkadaşlar Malaklı ile Kangal arasındaki farkı görüyorsunuz ama Kangal'ın kafa yapısı daha büyük geldi bana. Ama bunun daha yaşı ufak diye de olabilir. Yorumlarda belirtirseniz sizce Kangal mı daha iyi, Malaklı mı daha iyi? Koyunların cinsi ne abi?
Kangal. Merinos da var da kangal.
Koyunlar genelde Kangal, koçlar Kangal, arada Merinos da mevcut.
Koçlarımız kangal. Ha, evet. Var.
İşletmenin alanı ne kadar? Burası toplam kaç metrekareye, kaç dönüm burası abi?
Burada
Bayağı büyük bir işletme çünkü şöyle bakınca
dönüm, kırk dönüm var.
ortalama kırk dönüm arkadaşlar.
Evet.
Abi bu işi gençlere önerir misin?
Öneririm. Sigortalı çalışmaktansa he, kendi işini evet fabrikada daha iyi.
Bir fabrikada sigortalı çalışmaktansa bu daha iyi, doğru diyorsun.
İmkanın varsa daha iyi bence.
Özellikle arkadaşlar köyleri terk eden insanlar için köylerini terk etmeye hiç gerek yok.
Evet.
Günümüzdeki en büyük sorunlardan biri de gördüğünüz gibi arkadaşlar su problemi. Türkiye'deki çoğu ilde çok ciddi barajlarda su azalması mevcut.
Evet.
Yani herkesin köylere dönmesi lazım. Büyük şehirler susuzluk gitgide gündeme geliyor.
Oluyor.
Ama köyde yaşayanlar kendi mahsulünü ekiyorlar.
Bu
Her şekilde yaşarlar. Etini, sütünü, yumurtasını bu hayvanlardan çıkarırlar ve gördüğümüz gibi arkadaşlar yani çok zor bir iş değil gerçekten. Yani besi bakarsan bir tık daha kolay ama tarlan olması gerekiyor.
evet.
Doğru değil mi abi?
Tarlan olması gerekiyor. Çünkü kazanacaksan tarlan olacak.
Aynen.
Yoncasıydı, yemiydi, sılajıydı, sapıydı.
Bunları kendi ürününden, yani kendi tarlandan çıkarırsak daha rahat olur.
Evet. Daha rahat olur. Bizdeki hemen hemen öyle.
Siz kendi tarlanız mı var?
Sılajımız, arpamız, mısırımız, yoncamız. Tek sadece bir şeyi fabrika yemine çeviriyoruz.
Peki fabrika yemi çok alıyor musunuz yoksa genelde kendi ürünleriniz yeterli oluyor mu?
Alıyoruz. Yani çok da değilse de alıyoruz.
Fabrika yemi şart mı diyorsun?
Çoğunluğunu kendi ürünlerimiz karşılıyor zaten.
Mesela balyalarınızı falan hep kendi tarlalarınızdan mı?
Hep kendi tarlalarımız.
Anladım. Yani işletmenin dışa bağımlılığı çok az bu işletmenin.
Az.
Bu yüzden de adet sayısı gördüğünüz gibi beş yüz yirmi adet hayvan mevcut. Ve toplam on beş senedir mi bu işletme burada abi?
on beş, yok on beş seneden önceden beri vardır da ben on beş senedir buradayım.
Hmm, daha da eski bir işletme. Yani bu işletmenin devamlılığı için önemli olan noktalardan, en önemli noktalardan biri anladığım kadarıyla kendi hayvanların yemini kendi tarlalarından çıkarırsan bir kere bu çok önemli.
Evet. Çok önemli.
İkincisi de hayvanın içinde olup bu hastalıklara yakalanmasın ya da erken müdahale çok önemli.
Erken müdahale.
Şu an erken müdahalemiz de çok önemli arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yani personel de çok önemli.
Tabii tabii.
Personel bu işi seven insanlarla yapılır yani.
Severek yapmalı.
Bu işi seven insanlarla yapılır. Yoksa bunu aldım gibi bu bir kere de olacak bir iş değil. Gerçekten zorluğu da bir o kadar olan bir sektördeyiz.
Tabii.
Yani biz güzel yanlarını söylüyoruz, kötü yanları da var.
Var.
Bunun kaşı var, karı var. Bu zorluklarda da bu hayvanlara bakmaya devam etmek gerekiyor.
Biraz. Tabii. Tabii içinden çıkmayacağım.
Bize kapınızı açtığınız için çok teşekkür ederiz abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Vallahi eline sağlık, ağzına sağlık. Çok sağ ol. Uğraştırdık seni de.
Size de teşekkür ederim. Size de. Siz de sağ olun.
Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz. Tekrar kanala abone olursanız, yorum beğeni yaparsanız çok seviniriz. Sağlıcakla kalın.